Evet sevgili izleyenler, yarışmamız başlayacak. Buyurun İbrahim Bey buradasınız.
Evet.
Şöyle durayım ben de.
Son kez söylüyorum. Bunun etrafından bunu çözüyorsun. Topları alıyorsun.
Böyle döne döne çözüyoruz değil mi? Böyle böyle değil.
Döne dön.
Biz sabitiz İbo.
Tamam. Tamam, tamam, tamam.
İbo anla, Allah'ını seversen anla artık.
Ya İbo, Allah İbo ne olur, Allah'ın canlı yayındayız. Bir de anlatamayacağım Allah'ını seversen. Bant değil ya. Buradan bunu çözüyorsun, tamam. Anladın mı?
Kesiyi alıp gidiyor.
Bunu böyle çözüyor.
Tamam.
Dönüyor, dönüyor.
Tamam.
Evet, ondan sonra buradan yürüyorsun.
Bak.
Topları alıp onları kırıyorsun. Bu.
O ipe asılacak şimdi gör.
Yalnız bir şey rica edeceğim hepinizden.
Peki sınır neresi?
Dikkat edin İbo'ya, hata yaparsa topları almazsa 5 saniye, tamam mı?
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ipi, bir dakika bu ipi. Aa, bu çözülmüyor lan.
Bir şey söyleyeceğim. Nereden atıyoruz?
Burada hoca.
Oğlum bu ip çözülmüyor ha. Bir tane makas versenize, gerçekten bu çözülmüyor.
Onun büyük destek var bu.
Beni öldürür bu çocuk.
Hayır çözülür ya, bırak çözülecek.
Hayır hayır, bu buraya bağlanmış bak.
Bak o ipi bulacak. Senin
Beni perişan eder.
Hayır bu o değil, bu da o değil.
etrafında dönmeyecek o.
Hayır hayır, bu onun ucuna bağlı değil ya, bu ayrı.
Ayrı mı? Tamam hadi.
Koy abi koy.
Hazır mısınız? Hadi.
Koy düzgün.
Hazırız.
Başlıyoruz abi, yayın hadi geçiyor.
Evet abi.
Ay heyecanlandım, bir dakika.
Evet. Gel gelsene topun oraya gel. Gel.
Ufaktan.
Düz dur.
Abi güzel bir müzik yapın
Duruyorum.
Say geriye say.
abi.
3.
3.
Hazır.
Gel top.
Hazır diyorsun ilk başta.
Ya tuttu kız, başladı bile, gel buraya.
Tuttu mu?
Ya İbo Allah aşkına ya.
Bir şey söyleyeceğim, bir dakika dur, düşersin aşağıya, biraz bu tarafa gelin.
Ben.
Ben niye düşüyorum ya?
Gel gel gel.
O düşer o.
Aşağı düşerim ben. Ben düşerim ben.
Tamam hadi.
Hadi.
1, 2, başla.
<laughs>
Ya ayağım kayıyor.
Onu çöz önce, çöz çöz Sahra gel gel.
Nereden çözülüyor oğlum bu? Bu çözülmez ki.
Hey hey, haftaya görüşürüz. İbrahim poşeti açınca.
Aha, nereye? Nereye?
Açtı.
Nereye? Yes. Bunun ağzını açıyor muyuz? Oğlum bunu kim
Açmadan koy.
Survivor müziği geldi.
bağladı ya?
Evet. İbrahim çöz. Sahra topları çıkardı ve kırdı. 1'de 1. <laughs> Gerçekten yavaş. İbrahim saçmalıyor şu an.
Yavaş yavaş.
İbrahim. <laughs>
Aa, atamıyorum oğlum. Yeah.
İbrahim de kırdı. 1-1. İkinciyi kırdı Sahra. 2'de 2. Bakıyoruz.
Ya.
3. İbrahim 3'te. Sahra 2 tane kırdı. Çok çirkinleştiler.
Yapma ya.
Evet. Yavaş. 4 oldu. Ve İbrahim kırdı.
Olmaz ya.
Yes be, annem için be, annem için.
Ve ilk hıyarı benim.
Ah, ah, ah.
<laughs>